Kayıt. Genci hocam günaydın.
Evet, günaydın abi.
Hayırlı işler.
Sağ olasın ustam.
Rast gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Bugün ne kotası aldın?
Bugün keklik kotası aldık abi. De ördek kotası da alsaymışız bir şeyler yaparmışız yani <laughs> gibi geliyor bana.
<laughs> Çünkü göl kenarındayız. Aynen. Rast gelsin diyorum.
Güzel ördek vardı. Evet.
Hangi köpeği getirdin?
Brego'yu getirdim bugün, yavruyu getirdim. Bakalım ne yapacak, ne edecek göreceğiz.
Aha. Nasip, nasip. İnşallah güzel şeyler yapacağız.
Nasip. İnşallah.
Rast gelsin.
Sağ olasın ustam. Hadi.
Çok uzak la. Baksana. <laughs> Vallahi köpek kadar bir tavşan. Koku da gidiyor. Yaklaş biraz, hızlan. <clears throat> Bıldırcın lan o. Ulan dağda bıldırcın var bak hele ya. Aferin kızıma. Av avdır diyor. Av avdır diyor. Ayırdım etmem diyor. O da yakın kondu ha oraya. Aynen. <laughs> İkinci bıldırcın. Bu ne lan? Biri buraya teyip mi kurmuş? Burada kınalı vurduyduk. Ares'in sayesinde. Senle Selman oradaydınız ya. Evet.
Dedim sana.
Bir öleceğim günü bilmiyorum dedim sana.
He. Dedim sana. Biraz in aşağı. Bak oradan kokuyu aldı ha. Bak oradan ağacın oradan kokuyu aldı. Pusan musan da yok.
Sorma.
Onlar nereye gittiler acaba ya?
Altta kayalar var ama.
Neyse onları al. O kayaların orayı. Çok aşağıda mısın?
Duyuyorum köpeği önümde. Bir tane ağzıyla tuttuk. Brego. Kınalı.
Nasıl anlamadım.
Kınalıyı ağzıyla tuttuk.
Telefonun çaldığı zamana bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan nasıl konfeti oldu? Şuraya bak, hala gidiyor usta be. Bak tüye bak, üstündeki tüye.
O del de içinde kalmışız ya.
Bak.
Getir buraya. Apart lan. Getir buraya. Aferin. Getir.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
Aferin kızıma getir.
Atıyorum atıyorum düşmüyor ya.
Getir. Getir. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gel. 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 Getir.
Getir.
Getir. Getir.
Getir. Aferin getir.
Getir.
Gel gel gel. Aferin.
Aferin kızıma.
Aferin.
Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin sana.
Kuşu konfeti yaptım havada gene gidiyor.
İçine girmişiz ya la. Ha nerede?
Gitti gitti. Konfeti oldu gitti.
Hadi.
Vallahi diyorum. Bak. Nasıl? Kısa günün kârı. Prego. Prego işi.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Orada attığım belki değmiş olabilir ha.
<laughs> He olabilir.
He.
Aynen.
He, biraz Ankara'ya doğru git.
Tabii. Aa alıça bak ne kadar güzel.
He.
Oo bir de bir dünya var.
Aha ferma. Bak burada. Orada. İki yerden kalktı ha.
Şu anda fermada kellesini görüyorum ben onun.
E hadi buyur. Bekle kızım. Aferin sana. Tamam. Gözün aydın. <laughs> Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bekle.
Onu alır gelir şimdi o. Gelmese bile.
Çok güzel be.
Bravo, bravo, bravo.
Çok şükür avımız bitti. Kazasız belasız. Abone olup beğenmeyi, yorum yazmayı, bunları ihmal etmeyin. Bugün Anka güzel iş çıkarttı. Aportu tam yapmıyor. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Yaklaşınca gömüyor. Biraz getiriyor bana doğru, sonra gömüyor yere. Bunun sebebini bilen var mı?